Bizlerle paylaşmalarını çok isterdim.
Vallahi doğru söylüyorsun hayatım. Ben de çok isterim. O zaman hazır sona gelmişken. Bu arada intromuzu nasıl buldunuz? Kendimize özel şarkımız var artık. Böyle hani şarkılı markılı bir giriş, bir intromuz falan var böyle. Kallavi bir giriş yapalım dedik böyle. Piyasaya girdik. Ha, biz podcast yapacağız. Mikrofonu koyduk. Hop anlatıyoruz olmasın. Hazır veriyorsak biz en iyiciyiz. Az önce de söyledik. Hani iyisini yapalım. Güzelini yapalım muhabbetinden. Güzel bir intro da yaptık. Müzik de yaptık. Bir, müziği yorumlayın. Şöyle olmuş, böyle olmuş. Hatta şu tarz olabilirdi. Heh, beğenirsek yaparız ama bizim tarzımız bu deyip yapmaya da biliriz. Açık konuşalım. Doğru mu hayatım?
Tabii.
Yani çünkü biz enerjiyi yüksek tutmak istiyoruz. Böyle akustikte gitmez bize mesela şu introda. Dın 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 dın.
Yok, gayet hep en yükseklerde biz.
Yani bir de girişte bana benzeyen Einstein amcam şu anki saçlarımla da.
<laughs> Bence kafa olarak da tabii biraz.
<laughs> Evet, evet, tabii o yüzden o da var orada. İlk podcast bölümünün pod, podcast
<laughs> Ne? Benimle dalga geçiyordu. Ben podcast diyemiyordum.
ve şu an ben söylüyorum.
Ama bak şu an söyleyebiliyorum.